on dört yaşındaki çocuk direksiyona geçti, arkadaşlarını da araca doldurdu. Gezintileri ise neredeyse faciayla son buluyordu. Süratle ilerlerken direksiyon hakimiyetini kaybedince doğruca bankta dinlenen kadını altına aldı. Ölümden dönen kadın tam bir buçuk saatlik çalışmayla üzerindeki aracın altından yaralı olarak çıkarıldı.
Tuzla'da ehliyetsiz sürücü bankta oturan kadını ezdi. on dört yaşındaki ehliyetsiz sürücü arkadaşlarıyla birlikte yola çıktıktan sonra direksiyon hakimiyetini kaybetti. Araç bir sağa bir sola savrularak kontrolden çıktı ve iş yerinin önünde oturan Meral Bilgin Kaydan'a çarptı.
Yoğun bir çalışma tempomuz vardı. Çalışma bittikten sonra dedik ki biraz mola verelim. Oraya oturdum, bir onuncu on dakika yoktu yani. Ondan sonra böyle bir karşıdan hani bir arabanın gürültüsüyle zaten çok fazla bir şeyim olmadı. Yani bakabilme, görebilme, refleksten kalkıp kaçabilme gibi bir şeyim olamadı.
Araçtan inen on dört yaşındaki ehliyetsiz sürücü ve arkadaşları sağlık, itfaiye ve polis ekiplerine haber verdi. Aracın altında sıkışan kadın yaklaşık bir buçuk saat süren uğraşlar sonucunda kurtarılarak hastaneye kaldırıldı.
Vinç geldi, kepçeler geldi ama e, beni çıkartmaları bir buçuk saati buldu. Şu an e, omurilik e, L iki dedikleri kemikte kırık, kırık var yoğun bir şekilde. Sağ bacakta e, yoğun bir şekilde ezilmeler ve e, güç kaybım var. Bazı kesikler var vücudumda.
Olayın ardından gözaltına alınan ehliyetsiz sürücü ise serbest kaldı.